Herkese merhabalar. Mertcan Kayatürk Tahmin YouTube sayfasına hepiniz hoş geldiniz. Bugün 13 Nisan Pazar günü gündüz koşulacak olan İzmir programına ilişkin detaylı yorum ve analizlerimle karşınızdayız. İzmir programında yine iki altılı ganyanın olduğu bir bülten bizleri bekliyor. Ben her zaman olduğu gibi akşam da Adana programına yorum yapacağım için Pazar İzmir'de yalnızca ikinci altılı ganyan programına dair yorum ve analizlerimle sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Öncelikle kısaca dünden bahsetmek gerekirse, evet dün Adana'da ikramiye kazandık ama çok tatmin etmedi. Akşam İstanbul'da çok üzüldüğüm bir program oldu. Yani El Audas kazansa çok da güzel bir ikramiye alabileceğimiz bir bültenken çok fazla da bir şey demek gelmiyor içimden aslında. Yani güzel bir tahmin oldu ama sonlarda fotoda ikinci olarak ayrılınca El Audas güzel bir ikramiyeden olmuş olduk. Yine de ekleme yapıp bulan varsa tebrik ederim ama çok fazla da görmedim açıkçası ekleme yapanları. Bugün tekrardan moral bozmadan aynı şekilde güzel bir seri yakalamışken de bugün İzmir'e de odaklandık ve güzel bir şekilde hazırlandığımı düşünüyorum. İlerleyen saatlerde Adana programı var ve Adana programında da yine iki altılı ganyan programı bekliyor bizleri. Ben yine yalnızca ikinci altılı ganyan tahminlerimi de Adana ile ilişkin paylaşmış olacağım. Muhtemelen Adana tahminlerini de gece saat 12.30 ya da 1 civarında da paylaşmış olurum. Çünkü pazar günü çok müsait olmayacağım. Bu sebeple geceden bütün programlarla olan işlerimi halledip sizlere paylaşmaya çalışacağım. Bu videoyu da muhtemelen saat 9.45 civarında da yayınlamış olurum diye düşünüyorum. Çok fazla sözü uzatmayacağım. Özellikle bugün İzmir programında hemen hemen şöyle baktığım zaman 4 tane banko adayımın olabileceği bir program. Yani misli tarzda da deneyebilirsiniz. Çok fazla programı beğenmesem de sürpriz bir ikramiye verebilir. Kuponlarınızda dikkat etmenizi tavsiye ederim diyerek İzmir yorumlarına başlıyorum. Günün 3. koşusuna baktığımız zaman yedili plasenin başlangıcını oluşturan bu koşuda 3 yaşlı İngiliz atlarının şartlı 3 mücadelesi olacak. Özellikle de süratli bir yarış bizleri fazlasıyla beklemiyor diyebilirim. Çünkü zaman zaman burada öne hamle yapabilecek iki at var. Biri Hayt Sakız, diğeri de Ramona. Bu iki at arasında liderlik mücadelesinde liderliği kimin alacağını tahmin ediyoruz derseniz 4 numaralı Ramona liderliği alır diye düşünüyorum. Hay Sakız çok fazla bu ismi önde boş bırakmaz. Bu ikili yavaş tempoda götüreceği bu yarışta olsa da ben bu ikilinin şansının çok düşük olduğuna inanıyorum. Gidişat olarak da gerek son dönemki yapmış olduğu yarışlara odaklı da bugün çok daha uygun bir gruba geldiğine inandım. 6 numaralı Odessa Gradi'nin ben bu koşuyu kazanmasını bekliyorum. Benim net favorim. Tek bir rakip önereceğim. O da 5 numaralı In The Solid Sky olacak.
Bu atta katıldığı son dönemki yarışlarında istikrarlı sonuçlar elde etmeye başladı. Bugün tekrardan 1400'e geliyorken iyi bir yer tutması durumunda rakiplerini gerisinde bırakabilir diyorum. 6 ve 5 benim bu koşu için sıralamam diyerek 7'li plaseyi 2 isimle geçiyorum. Altılı Ganyan programına baktığım, Altılı Ganyan programının başlangıç ayağına baktığımızda ise ben burada riskli bir isimden bahsedeceğim. Burayı iki atla geçmeye çalışacağım. Özellikle bir isme çok güvendiğim için iki at yazacağım. Eğer ki kupon ufaltmak istiyorsanız veya 2 bankolu, 3 bankolu oyunlar oynayıp misli tarzda bir kupon deneyecekseniz burada tam size göre risk alabileceğiniz bir isim var. Koşuya baktığımız zaman startla beraber Go Khan başta olmak üzere Diamond Ring, Burn the Glory, Diamond of Bodrum gibi atların ön tarafa gittiği koşuda muhtemelen çiftçi de çok fazla gerilerde takip etmeyecektir diye düşünüyorum ki son yarışını kaçarak kazandı. Süratli bir yarış bekliyorum. Süratli gidecek bu yarışta da elbette ki katılmış olduğu son koşusunda kum pistte yapmış olduğu ikincilikte Bella Mare arkasında fotoda ikinci olurken de dikkat çeken, ondan önce katılmış olduğu iki çim pist yarışında da oldukça başarılı sonuçları bulunan 4 numaralı Almanyalı kızım ben tekrardan geldiği çim pistte etkili bir performans sergileyip bu koşuyu kazanmasını bekliyorum. 3 numaralı Almanyalı kız alternatif banko adayım. Az önce numarasını yanlış söyledim galiba. 3 numaralı Almanyalı kızın kazanmasını bekliyorum. Risk almak isteyen veya tek oynamak isteyenler değerlendirebilir. Yanına tek bir tane rakip önereceğim. O da katıldığı çim pistteki yarışlarında genel anlamda etkili performanslar sergileyen, kum pistte de zaman zaman etkili olsa da genelde nemli pistleri çok daha sevdiğine inandığım ve çim pistte de çok başarılı koştuğuna inandığım 4 numaralı Tasoneki Tail diyerek ben burayı 3 alternatif banko, 4 tek rakibi diyerek 3-4 2 isimle geçiyorum. Tuttuğunuz atlar varsa ekleyebilirsiniz. Ben diğer isimleri tutmuyorum. Tamamen burada tercihi size bırakıyorum diyebilirim. Bu ayağa geçersek güzel bir sonuç elde edebiliriz. Günün ikinci koşusuna baktığımız zaman, yani Altılı Ganyan'ın ikinci ayağına baktığımızda da burada da direkt olarak dikkat çeken bir diğer isim var. Katıldığı son koşusunda da banko olarak önerdiğim ve güzel bir ikramiye alacakken de beni güzel de bir ikramiyeden ettiğine inandığım 5 numaralı Shadows Enigma. Bugün baktığımız zaman kapalı gözlük ilavesi çıkmış bir şekilde bu koşuya geliyor ve özellikle de binicisinin değişmesinin de ben çok lehine olduğuna inanıyorum. Takı değişikliği sonrası yapmış olduğu son idmanında da 800 üzerine 50'lere kadar indirdiği çalışmasını da çok beğendim. Bugün koşu içerisinde bir problem yaşamazsa 5 numaralı Shadows Enigma kazanarak Maiden'a veda eder düşüncesindeyim. Dileyenler, kupon ufaltmak isteyenler 5 numaralı Shadows Enigma ile risk alabilirler. Alternatif bir diğer banko adayımdır. Rakip yazacak olursak eğer burada rakipleri sırasıyla özellikle 2 numaralı Bayız zaman zaman ön tarafa gidiyorsa da genel anlamda bekleme yarışlarında da iyi koşuyor. Bugün Kadir Tokaçoğlu'nun da İyi bineceğine inanıyorum. Özellikle son yarışta bu at önde giden rakibinin arkasında ikincilik elde ederken de güzel bir görüntüsü vardı. Bugün mutlaka devamını getirebilir. Daha sonrasında 3 numaralı Gent King yine son iki yarışında toparlanan ve bugün tekrar takı değişikliğiyle buraya gelen bir isim. Takı değişikliği sonrası çalışmaları da güzel görünüyorken mutlaka değerlendirelim. Son olarak da 4 numaralı Kafkasya Beyleri diyeceğim. Bu at da genel anlamda orta grupta takip ettiği yarışlarda son iki koşusunu uzun mesafede etkili ikincilik ve üçüncülük elde etmişti. Bugün biraz daha kısalan mesafede daha başarılı bir sonuç elde ettiğini görebiliriz. Benim burada sıralamam 5 Shadows Enigma alternatif banko adayım. 2, 3 ve 4 rakipleri. Burada tuttuğunuz isim varsa ekleyebilirsiniz ama ben dediğim gibi Shadows Enigma'ya çok inandığım için birazdan misli tarzda kurguyu tavsiye ederim. 5 numaralı Shadows Enigma benim alternatif bankom. 2, 3 ve 4 rakipleri. Günün 6. koşusu kısa vade 9 mücadeleye geldiğimizde ise program genelinde risk alacağım ve risk almamız gerektiğine inandığım isim olan 3 numaralı Canefe'yi bugün İzmir programında sizlere günün bankosu olarak öneriyorum. Özellikle Patrick Wilding ve Yurtbaşı gibi isimlerin startla beraber hemen öne hamle yapacağı mücadelede Win for You da bu ikilinin hemen arkasında takip edip viraj üzerinde baskılarını arttıracaktır. Katılmış olduğu son koşuda Grup 1 mücadelede Ege derbisinde Depperman arkasındaki ikinciliğini çok beğendiğim ki Akdeniz derbisini koşmayıp burayı tercihleyen Canefe'nin mevcut form durumu ve genel görüntüsü itibariyle ben bu grubu da gerisinde bırakabileceğine inanıyorum. Ben burada 3 numaralı Canefe'nin rakiplerini gerisinde bırakmasını bekliyor. İzmir programında sizlere günün bankosu olarak öneriyorum. Dileyenler verdiğim diğer teklere yönelenler burada rakipleri zaten belli. Onları tercih edebilirler. Ama ben 3 numaralı Canefe tarafındayım diyerek günün 4. ayağına geçiyorum. Günün 4. ayağında yorumlarıma başlamadan önce her zaman yapmış olduğum hatırlatmayı tekrardan yapmak istiyorum. Tamamen ücretsiz bir şekilde bu videoyu beğenip kanala abone olarak destek olursanız sevinirim. Desteklerinizle beraber de güzel şekilde ilerleyeceğimizi ve hemen hemen her gün iki programa da tahmin vereceğimi söyleyebilirim. Bu yolda destekleyen, beğenen, yorum yapan herkese sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. İlerleyen saatlerde muhtemelen 2-3 saat içerisinde de Adana programına ilişkin tahminlerim de yine YouTube kanalımda olacaktır. Bilginize diyerek günün 7. koşusu yorumlarına başlıyorum. Kısa vade handikap 22 mücadele olan günün 7. koşusunda 4 ve yukarı yaşlı Arap atlarının 1400 mesafeli kum pist yarışı bizleri bekliyor. Özellikle bu koşuda biraz şüphelendiğimi söyleyebilirim. Yani genel anlamda evet dikkat çektiğini düşündüğüm atlar var ama Gerek ağır kiloları gerekse son dönemki Arap atlarında gelen sürpriz yarışlar derken bu koşuda ben biraz da kalabalık tutmaya karar verdim. Özellikle favorim de cazip bir isim olacak. Yaklaşık 6 ay ara sonrasında katılmış olduğu yarışlarında. Öncelikle şartlı iki mücadelede biraz da tempolardan ve gidişattan olumsuz etkilenip yarışta gösterildiğini düşündüğüm ve 6. olarak ayrılan, daha sonrasında katıldığı yarışında yine koşu içerisinde çok zorlanmamasına rağmen güzel bir üçüncülük elde eden 5 numaralı Neverland. Bugün 56 günlük bir ara sonrasında bu koşuya geliyorken gayet de güzel hazırlıkları bulunuyor. Tekrardan çok iyi anlaştığı binicisi, <clears throat> bugün kendisine ilk kez binecek olan binicisi Nevzat Avcı idaresinde katılacağı yarışta ben Neverland'in etkili düzlük sprintiyle koşuyu lehine çevirebileceğini düşünüyorum. Benim burada favorim. Rakiphanesinde öncelikli olarak önereceğim isim 3 numaralı Yekgülüm olacak. Gerek Antalya pistinde yapmış olduğu performansları, gerek Bursa ve İzmir pistlerindeki başarılı sonuçlarıyla form durumunu ciddi anlamda yükselten bir isim. Bugün mesafenin 1400 olması bence çok lehine. Özellikle bir önceki yarışında da uzun mesafeden bariz şekilde etkilendiğini göstermişti. Bugün tekrardan 1400 mesafeye geliyorken ve koşu içerisinde de Serdar Efe Demir Nihat ikilisi birbirlerine erken baskı yaparsa Yekgülüm'ün etkili ataklarıyla kazandığını görebiliriz. Daha sonrasında sırasıyla 1 numaralı Demir Nihat, 6 numaralı Holigan ve 2 numaralı Serdar Efe diyerek ben günün bu koşusunda 5, 3, 1, 6 ve 2 deyip toplam 5 isim yazıp geçeceğim. Yeri olanlar 4 numaralı Çakıl'ı ilave edebilirler. Ben yazmadım, tutmuyorum ama bu kazanmayacağı anlamına gelmez. Dileyenler ilavesini yapabilirler diyerek <clears throat> günün 8. koşusuna geçiyorum. Ufak bir yudum su alıp hemen devam edelim. Günün 8. koşusuna geldiğimizde ise şartlı 4 mücadelede dişi Arap atlarını izleyeceğimiz bir koşu. Özellikle bu koşuda ve son ayakta gelebilecek ciddi sürprizler İzmir'in ikramiyesini oldukça yukarı taşıyabilir ki genel anlamda zaten İzmir programlarını da bu şekilde görüyorum. Özellikle ilk ayaklarda biraz daha favori ağırlıklı gelip son iki ayakta da çok ciddi sürprizler görüyoruz. Böylesi bir program bugün karşımıza çıkabilir. Burada mutlaka dikkat edelim diyeceğim. Öncelik elbette ki 3 isimde. Bu 3 ismin başında da 3 numaralı Selcan Hatun geliyor. Genel anlamda bu gruba göre bence iyi isimlerle mücadele etmiş atlardan bir tanesi ki özellikle mesafe 1900 ve üstü olduğu zaman çok ciddi kazanma başarısı gösteren atlardan bir tanesi. Bu grupta da bugün önde gidebilecek atlar bulunuyor. Başta Reyhan Gelin ve Balmelda olmak üzere viraja doğru muhtemelen Çam Sakızı da Bu ekibe katılacaktır ve tempolar yükselecektir. Böylesi bir gidişatta da ben 3 numaralı Selcan Hatun'un etkili düzlük sprintiyle kazanmasını bekliyorum. Favorim en ciddi iki rakibi bana göre 5 numaralı Sufle olur bir tanesi. Özellikle bu at katılmış olduğu son yarışlarındaki özellikle son şartlı 3 mücadelesinde Selcan Hatun'un kazandığı koşunun dördüncüsü olurken oldukça güzel bir performans sergilediğini de söyleyebiliriz. Bugün mesafe 1600, daha başarılı koştuğu bir mesafeyi bulmuş durumda. İyi bir yer tutması durumunda ben etkili düzlük sprintiyle kazanabileceğini düşünüyorum. Daha sonrasında ise 2 numaralı Toprak Tutkusu, İzmir ve İstanbul pistlerinde başarılı olan bu at bugün bir kere daha devamını getirebilir başarılarının. 3, 5 ve 2. Eğer ki kupon ufaltacaksak bence bu 3 isim bu koşuda yeterli olabilir. Ama dediğim gibi çok sürpriz bekliyorsak başta 7 numaralı Canım Çıtır olmak üzere 1 numaralı Son Başak, 9 numaralı Orçun'un Kızı ve 12 numaralı Türkan Hanım'ı da yazarak günün bu koşusunda toplam 7 isme kadar şans verebiliriz. Sıralamam 3, 5, 2 önde, 7, 1, 9 ve 12 daha sonra sürpriz beklentisi olduğum isimlerdir diyerek günün son koşusuna geçiyorum. Günün son koşusu yorumlarına geldiğimizde ise 1200 mesafeli çim pistteki bu koşu muhtemelen İzmir'deki yoğun yağıştan dolayı da kum pistte alınabilecek bir yarış olmasından dolayı zorlu olacağını düşünüyorum. Aslında çim pistte kalırsa direkt olarak 3 numaralı Akaydın tarafındayım. Bugün çok iyi anlaştığı birincisi Nevzat Avcı idaresinde katılacağı bu koşuda süratli de gidecek bir yarışı bulmuşken 3 numaralı Akaydın kazanır düşüncesindeyim. Ama olur da bu koşu çim pistten alınıp kum piste geçerse burada dikkat etmemiz gereken isimler olacak ki özellikle 7 numaralı Ahuata her ne kadar 119 günlük bir arası olsa da bu ara içerisinde de gayet güzel ve istikrarlı çalışmalarıyla bu koşuya geliyor. Ben kum pistteki performanslarını çok beğeniyorum bu ismin. Bugün kum pistte alınması durumunda bu yarışın düzlükteki ataklarıyla Ahuata'dan bir sürpriz görebiliriz. Daha sonrasında sırasıyla 5 numaralı Kenjin, 10 numaralı Polikromo, 2 numaralı Gözde'nin Bulutu, 8 numaralı Özdilsoy, 4 numaralı Soğuk Kuyu, 1 numaralı Kayaların Şahı ve 6 numaralı İlberk Han diyerek günün son koşusunu kalabalık bir şekilde tutmanızı tavsiye edeceğim. Kum pistte geçerse burada 11 numaralı Derebey'ini de yazmanızı tavsiye ederim diyerek günün son koşusundaki sıralamam 3, 7, 5, 10, 2, 8, 4, 1, 6 ve sürpriz hanesinde bir de 11 numaralı Derebey'ini de ilave edebiliriz diyerek İzmir yorumlarını burada noktalıyorum. Tamamen ücretsiz bir şekilde bu videoyu beğenip kanala abone olarak destek olursanız sevinirim. Adana programında görüşmek üzere. Hoşça kalın.